Evet arkadaşlar, şimdi Yamaha standındayız. Yamaha standında X-Max'e bakıyoruz. Bu yeni X-Max. Gelin. Gel gel gel. Yeni X-Max'te anahtarsız çalışma var. Ondan sonra 300 silindire çıkar, CC'ye çıkarmışlar. 292 cc. Ama fiyatına yaklaş Gökhan. Evet, fiyatı da bu. Tam 26.900 lira. Artık X-Max almamız da imkansızlaşıyor gibi bir şey. X-Max alacağınıza Integra alın. Azıcık dönelim etrafında. Motorda anahtarsız çalışma var. Analog bir şey var, kadran var. Artı anahtarsız çalışma yapmışlar. Ama motoru bayağı güzelleştirmişler. X-Max'e de benziyor da benzemiyor da. Hani alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Fuarda sizi yeni X-Max bekliyor.